İstanbul merkezli 36 şehirde Fethullahçı terör örgütüne yönelik operasyonda yakalanan 62 muvazzaf askerden 60'ı için savcılık tutuklama talep etti. Ayrıntıları Esra Akyürek anlatıyor.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından FETÖ'ye yönelik büyük bir operasyon gerçekleştirilmişti. İstanbul merkezli 36 kentte düzenlenen eş zamanlarla haklarında gözaltı kararı verilen kişiler gözaltına alınmıştı. Bu kapsamda emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından sağlık kontrolleri tamamlanıp adli makamlara sevkleri gerçekleştirilmişti. Son edinilen bilgiye göre yapılan bu operasyonlar kapsamında gözaltına alınan 62 muvazzaf askerden 60'ı için savcılık tutuklama talep etti. Konuyla ilişkin geride bıraktığımız günlerde de detaylar ortaya çıkmıştı. Aslında o detaylarda örgütün iletişim yöntemleri olarak geçmiş dönemde kullanmış oldukları yöntemleri kullandıkları ortaya çıktı. Özellikle büfe, market ve fatura ödeme merkezi gibi yerlerdeki kontrollü telefonlar, ankesörlü hatlar üzerinden iletişim sağladıkları ortaya çıkmıştı. Ve bu kapsamda da aslında bu yöntemin örgütün deşifre edilmesindeki en önemli yöntemlerden bir tanesi olduğu anlaşılmıştı. Ve tabii ki bununla birlikte itirafçı olmak isteyenler ve etkin pişmanlıktan faydalanmak isteyen isimlerin vermiş olduğu bilgiler de yine operasyonlardaki en önemli detaylar olarak karşımıza çıkmıştı. Ve operasyonun gerçekleşmesinin ardından birçok farklı ilde eş zamanlı operasyonlar gerçekleşip gözaltı işlemleri devam etmişti. Yapılan açıklamaya göre savcılığın yapmış olduğu açıklamaya baktığımızda yine aynı yöntemle örgütsel iletişim modeline uygun olarak irtibat sağladıkları ve terör örgütü mensubu oldukları belirlenen kişilerin koordineli çalışmalar sonucunda tespit edildiği ve bu kapsamda da 8'i Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda, 13'ü Jandarma Genel Komutanlığı, 36'sı Kara Kuvvetleri Genel Komutanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, 6 Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na mensup, 4'ü albay, 8'i yarbay, 12'si binbaşı, 15'i de yüzbaşı ve 24'ü de uzman çavuş veya astsubay olan askerlerin gözaltı işlemleri gerçekleştirildiği anlaşılmıştı yapılan açıklamayla birlikte. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri ise operasyonları gerçekleştirmişti ve savcılığın son vermiş olduğu kararsa 60'ı için tutuklama talebi bilgisi elimize ulaştı. İlerleyen günlerde elbette ki konuya ilişkin daha detaylı bilgiler de elimize ulaşıyor olacak. Hakim karşısında ifade verecekler ve bu kapsamda da ilerleyen süreçte haklarındaki talepler ve kesin karar da belli olacak diyelim. Şimdilik sözü buradan, adliyeden sözü merkeze bırakalım.
Esra Akyürek anlattı.